Evet dostlar, bugün esnaf dostu iki tane scooterla beraberiz. İkisi de aynı marka. HERO Dash 110 ve 125 ile beraberiz. Aslında bugün 125'i çekecektik. İkisi de Metin arkadaşımızın. Dedim ki yani ikisini beraber koyalım. Farklarını anlatalım. Hem iki motor olsun videoda hem de ne gibi farklar var, ne gibi özellikler var onlardan bahsetmek istedim. Şimdi ilk baştan HERO 110'luk, HERO Dash 110'lukla başlayalım. Bunu tamamen kara şanzıman yapmışlar diyebilirim. Yani neyini yapmışlar? Şuradan çalıştırayım. İşte halojen far koymuşlar. Sel altına hemen bakalım. Çünkü böyle motorlarda sel altı önemli. Şöyle bir sel altımız var. Herhalde bir full face kask sığmıyor diye tahmin ediyorum ama yeterli bir kapasitede. Işık yok. İşte amortisör yok.
Işık var.
Işık var mı? Şurada bir beyaz ışığımız var.
Aynen. Aynen, ışık var.
Işık opsiyonel diyelim o zaman. Bir de şöyle şurayı nasıl açıyoruz? Deposu burada herhalde arkada.
Orayı da şöyle açıyoruz.
Bastırdık, açtık.
Evet.
Depomuz burada. Yani arkadan vermişler depoyu ama herhangi bir şeye bağladığınızda biraz zorluk çıkartabilir ama artık bu tarz motorlarda Honda Activa'da da böyle artık arkaya koyuyorlar. Bir Jüpiter'de öne koymaya devam ediyorlar. İşte bunda da önde disk fren var. Arkalar kampana ama burada Bybri'nin fren kaliperlerini görüyoruz. Frenleri de gayet başarılı. Lastiklerimiz bir Hint malı lastik markası. Onlar da CVT diye okuyorum buradan. Böyle bir lastiğimiz var. Bunlar kurye arkadaşlarımızın çok işini gören ve çok da uygun fiyatla satılan scooterlar. Burada da HERO 125 var. Dash 125. Şöyle bir bakalım bunu önden. Bunu biraz daha doldurmuşlar arkadaşlar. Burada led farlarımız mevcut. Uzunlu kısalı. İşte dijital ekran koymuşlar. Devir saati koymuşlar. Biraz daha bu malzeme kalitesine bu motorda özenilmiş görüyoruz. Tuş takım falan sinyali değişik. Diğerinin değişik. Bir de bunun hemen sel altına bakıyoruz. Sel altları kapasitesi aynı. Bunda da gene bir beyaz ışığımız var. Biraz daha bu böyle rengi olsun, şey olsun biraz daha böyle güzel duruyor ama aynı kasa. Sadece motor bloklarında değişiklik var. Bunda 10 beygir 10 tork varken diğerinde de 8 beygir 8 tork var ama gene de aşağı kalır bir şeyi yok. İkisi de esnaf arkadaşlarımızın, kurye arkadaşlarımızın işini görebilecek seviyede. İşte yani biraz böyle malzemeden kısmışlar. Mesela bu arka ayaklığı güzel bir malzemeden yaparlarken bunu böyle plastikten yapmışlar. Ama bunları Metin arkadaşımız eşek niyetine biniyor <laughs> diyebiliriz. Doğru muyum?
Doğru.
Metin zaten Hero'nun baş müşterisi gibi bir şey. Bir Hero gidiyor, bir Hero geliyor ama şu demirbaş herhalde.
Aynen.
Bu demirbaş
Ondan bir tane vardı. 2022 modeldi. 2 yıl bindim. 4-5 defa 4-5 defa düştük. 10.000'e yakın kilometre yaptım. Ondan sonra ona müşteri çıktı. Onu verdim. Gittim yine aynısının bir tane daha sıfırını buldum. 23 üretimi bu 110'luklar. 24'ü yok. Ondan bir tane daha 23 sıfır aldım. Şimdi daha 500 kilometrede o. O zaten demirbaş. Ötekine de baba biniyor. O da artık demirbaş gibi bir şey oldu. Yani yakıt, sağlamlık, yani yolda yürüyeni güzel, rampası güzel. Artı en güzel yanı 50 yıl, yani 50 yıl dedim. <laughs> 50 bin kilometre 5 yıl garantisi sağlam.
Garanti var.
Ya servis ağı Balıkesir bir de Bigadiç için güzel. Çocuklar sağ olsun ilgileniyorlar. Hani o yönden ya bunlar demirbaş evin önünde duruyor. Bir büyük motor da gelip gidiyor her zaman da bunlar hani satılmaz. Şehir içinde koşturmaya güzel oluyor. Pazara gidiliyor, sağa sola gidiliyor, önü boş. Tam şehir içi, tam kurye işi hesaplı. Artı dediğim gibi alımı da kolay. Taksitle karda böldürüp alabiliyorsunuz.
Şu anda 125'ini alsak kaça alıyoruz sıfırını?
Geçen gün arkadaşı aldık. 90'a almıştık. 25 modelde. 15'i peşin, 75'i 9'a böldüler. Daha 2 gün önce aldık. Enes diye bir kardeşimize.
Liste fiyatları normalde 110-120 gibi ama indirimleri devam ediyor herhalde.
İndirimleri devam ediyor. 89.999'dan hala yani bulabiliyor.
Peki 110'lukların sıfırı var mı?
Peşin fiyatına bulunabiliyor. 110'un sıfırı yok. Benim aldığım arkadaş en son 2 tane kaldı abi elimde dedi. Alırken de çok uygun fiyata aldım ben bunu. 60 bine 110'lu peşin aldım ben. Hani iki motor aldığım takdirde onu da sana 60'tan veririz dediler. Onu da 60'tan aldım. Yani 60 milyar şimdi nasıl söyleyeyim 50'lik motor parası artı HERO kalitesi.
Evet.
Yani bence değişilmez ya motor. HERO yani ben seviyorum.
Bu 2023, 125'lik olan 2024 model değil mi?
Evet. 23 110'luk, öteki de 24.
Evet, biraz da motorun üstünde anlatacağız. Bir de Metin'den şunu istiyorum. Metin, şimdi sen çok scooter alıp satıyorsun, değiştiriyorsun. Şimdi en yakın bu 110'luğa bir Dion oldu. Bir de Activa oldu muydu sende? Activa'nda var mı?
Activa da vardı. Activa da geldi geçti.
Peki kıyaslaman gerekirse yani nasıl oluyor?
Ya şöyle 125'lik ikisinde de kıyaslanmaz. Hani 125'lik gerçekten bu motorun hani tam böyle nirvanası yani scooter artı yolda 105-110 hızı güzel, çekişi güzel, kuvveti güzel. 110'luk ona nadiren yakıtı biraz daha az. Ya biraz daha fırlamalar yavaş, biraz daha ağır.
Hı hı.
Hani 110 biraz yavan kalıyor ama 125'i ben gerçekten çok beğendim. 125'i güzel.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi biraz da motorun, skuterın üstünde bir diğerine bineceğim, bir diğerine bineceğim. Kısa kısa size hissiyatımı anlatacağım. Şundan rica ediyorum size, abone olalım. Lütfen videoyu da beğendiyseniz beğenelim. Bir de altına yorumlar yazarsanız, görüşlerinizi belirtmek isterseniz her zaman bekleriz. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar. Şimdi Dash 110'a bindim. Gelirken 125 sürmüştüm. Gene kamera açıkken de değişeceğiz. Tabi 2 beygir 2 beygir, 2 tork 2 tork illaki fark ediyor. Şimdi bu motorlarda şöyle bir şey var. Hint malı motorlarda. TVS'nin var. Hero'nun var. Tvs biraz daha yaygın olsa da Hero kalite olarak biraz daha, yani kalite olarak demeyeyim de servis ağı olarak biraz daha iyi gibi sanki arkadaşlar. Frenlerimizi de test etmiş olduk. Şimdi bunların bir son hızını falan test edeceğiz. Ya bu scooterlar basit scooterlar arkadaşlar. Yani çok da bir şey beklememek lazım. Yani şehir içinde özellikle böyle bir kasabada falan yaşıyorsanız, yani çok büyük şehirlerde ana yollarda belki hızınız yeterli kalmayabilir ama sizi zor duruma sokabilir ama gene de işinizi görebilirsiniz. Bu kurye arkadaşlar, işte esnaf arkadaşlar, yani aslında her eve bir scooter şart arkadaşlar yani bu malzemeden. Artık bu Honda olur, Tvs olur, Hero olur, fark etmez. Şimdi şuradan ineceğiz. Bunların işte bir de Tvs yeni bir marka çıkardı. O da Ntorq 125. Yani bunlarda da süren arkadaşlar varsa altına yorum yapabilirler. İkisinden de sahip olmuş, yani hem Hero'ya hem TVS'ye sahip olmuş arkadaşlar varsa yorumlarını aşağı yazabilirler. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu motorların yakıtları az, bakım maliyetleri uygun. Şimdi bir de Hero'da da dediğimiz gibi 50.000 kilometre 5 yıl garanti olduğu için biraz daha benim tercih sebebim diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir kapattım, tapa gaz yaptım. Yokuş aşağı gidiyoruz. 60. Vallahi yokuş aşağıda gidiyor ha. <laughs> Ya dediğim gibi işletim maliyetleri uygun. Hele de servisi de varsa oturduğunuz ilçelerde, illerde, yani hemen hemen zaten Hero'nun her yerde bir servisi var. Servisi olmasa bile servis günleri oluyor zaten. Oralardan bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Metin'e sordum, var mı herhangi bir eksiği gediği, yani başına bir şey geldi mi? Yok dedi. Yani başıma hiçbir şey gelmedi. Hiçbir sıkıntı sorun yaşamadım. Onun haricinde yani binmeye devam ediyor. Yakıtları iyi. Yani taş çatlasın 2 litre yaktığını söyledi. Yani bu işte opsiyonel olarak işte trip koymuşlar, odometre koymuşlar.
Dörtlüsü yok. Ayna açıları iyi. Yani ortası geniş. Bacak, ben mesela 1.93, 1.92 boyundayım. Bunu da hiç bilmiyorum yani, hep ihtimalli konuşuyorum. 92'de olabilirim, 93'te olabilirim. Yani benim bacaklarım gördüğünüz gibi çok rahat sığıyor. İşte şurada askısı var. Arkaya bir çanta atarsınız. Paket atmak isteyen paket atsın. Yani bu kalitede gerçekten bu paraya bu kalite, işte duydunuz 90 bin lira. 9'a bölüyor. Bence gayet ideal. Millet neden Çinlere yöneliyor? Çoğu insan sigorta parası vermemek için, vergi vermemek için işte 50 cc gözüküp de 125 cc olan motorları tercih ediyor. Tabii bu da bir yani seçenek, yani siz bilirsiniz ama yani parça kalitesi açısından, motor kalitesi açısından yani Çin malı yerine böyle bir scooter alırsanız sizi gerçekten tatmin edecektir. Şu anda mesela 85'te gidiyorum. Düz yoldayım. 85'i pek geçmiyor herhalde. Bu da yani bu scooter için, 110'luk scooter için fazla bile. Şimdi şurada sağa çekeceğim. Şurada bir sağa çekeceğim. Bir de 125'liğe bakalım. Bir de 125'li deneyelim. İşte gördüğünüz gibi burası dijital kadran var. 2 beygir 2 tork daha yüksek. Bir de bunun sanki çalışma sesi böyle biraz daha değişik gibi. Metin yol verdi, biz gidelim. Yani rampa aşağı olsa da diğer 110'luk 85'i geçmediydi. Bu mesela 90-100'leri bulacak herhalde. Yani yokuş aşağıyız. 101. 101. Bir de düz yolda bakacağım. Yani bunlar zaten tapagaz değil de yani böyle normal 70'lerde 80'lerde sürülmesi gereken scooterlar. Yalnız şunu beğenmedim. Yani diğer 110'un ayna kalitesi biraz daha iyi gibiydi. Böyle kalın etliydi. Bu biraz daha böyle hani ince yapılmış, şey yapılmış.
Bir de 125'liğin fren sistemi daha iyi arkadaşlar. İBS diye bir fren var ama yani baktım internetten araştırdım ABS var mı yok mu diye, ABS'si yok. İBS yazmışlar ama freni gerçekten daha güzel duruyor. Şimdi tekrar yine tapa gaz yaptım. Yani hemen 50-60'a gelmesi güzel. 85, 89, diğer 110'luk da yokuş aşağı 85'i geçememiştik arkadaşlar. Bakın bununla gidiyoruz. Biraz da şöyle kapanayım. 97. 100. Bunda da muhtemelen yüzde limitör var arkadaşlar. Evet, yüzde limitör var. Diğerinde 85'te limitör var. Bu 100 gidebiliyor. Hani 2-3 kilometrede sapma payı vardır. Yani 95'lerde falan gidebilir. Mesela bak, motoru hiç zorlamadan şu anda yarım gaz yapıyorum. Mesela 87'de çok rahat, çok stabil ilerleyebiliyorum. Bakın 90'da falan çok stabil ilerleyebiliyorum. İşte tapa gaz yapınca biraz daha zorlanıyor. 95, 96, 100'e geliyor, orada kalıyor arkadaşlar. Ama yarım gazda, çeyrek gazda böyle 90'da, bakın şu anda 95'te gidiyorum. Düz yoldayım. Freni de iyi. Şöyle bir ikisini bir kombin yaptım, hemen şak diye durdu arkadaşlar. Çok kıvrak. Şehir içinde sizi bu kıvraklığı üzmeyecektir. Evet arkadaşlar, bu iki scooter hakkında benim yorumlarım bu şekilde. Sizin de herhangi bir eklemek istediğiniz bir şey varsa, benim gözden kaçırdığım bir şey varsa ya da hem Tvs Jüpiter'i kullanıp hem Hero'yu kullanan birileri varsa alta yorum yazabilirler ya da Honda'nın Activa'sını da buna katabiliriz. Ben 125'i daha beğendim. Yani şu an bunun sıfırı var ama diğerinin sıfırı yok. 110'un sıfırı yok. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz videoyu lütfen abone olun. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.